Reptilianlar efsane mi, gerçek mi? Dünya gizemlerle dolu. Bazıları masum ve merak uyandırıcı, bazıları ise rahatsız edici ve inanılmaz. Reptilyan teorisi kesinlikle ikinci kategoriye giriyor. Bu teoriye göre insan kılığına giren sürüngen varlıklar gizlice gezegenimizi yönetiyor. Kulağa çılgınca mı geliyor? Çoğu kişiye göre öyle. Ancak bu teori dünya çapında şaşırtıcı sayıda insan tarafından inanılıyor ve tartışılıyor. Bu inanışa göre bu reptilyanlar şekil değiştirebiliyor ve insan toplumuna sızarak güç ve kontrol sahibi oluyorlar. Siyasi liderlerden ünlülere kadar toplumun zirvesindeki birçok kişinin aslında bu gizli sürüngen varlıklar olduğu iddia ediliyor. Amaçları insanlığı köleleştirmek ve dünyanın kaynaklarını ele geçirmek. Peki bu teorinin ardında ne kadar gerçek var? Bu inanç sistemine dair herhangi bir kanıt var mı? Yoksa bu sadece insanların hayal gücünün bir ürünü mü? Bu soruları yanıtlamak için reptilyan teorisinin derinliklerine inmemiz ve gerçeklerle kurguları birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bu yolculuk bizi eski mitolojilerden karanlık komplo teorilerine, internetin derinliklerinden günlük hayatımızın tam ortasına götürecek. Hazır olun çünkü gerçeklik sandığınızdan çok daha tuhaf olabilir. Dünyamızı gizlice kontrol eden, şekil değiştiren, sürüngen insansıların olduğu fikri, modern folklorun büyüleyici bir örneği. Bu komplo teorisi, hükümetteki, finanstaki ve kraliyet ailesindeki güçlü liderlerin hiç de insan olmadığını öne sürüyor. Bunun yerine eski bir sürüngen uzaylı ırkının üyeleri oldukları söyleniyor. Bu varlıklar iddiaya göre gerçek pullu formlarını insan kılığına girerek gizliyorlar. Anlatıya göre nihai hedefleri insan toplumunu kendi uğursuz amaçları için manipüle etmek. Reptilyan komplo teorisine göre bu sürüngen varlıklar sadece insan kılığına girmekle kalmıyor. Aynı zamanda doğaüstü yeteneklere de sahipler. Bu yetenekler arasında zihin kontrolü, telepati ve hatta görünmezlik gibi özellikler olduğu iddia ediliyor. Şekil değiştirme yetenekleri en çok bilinen ve tartışılan özellikleri arasında yer alıyor.
Bu varlıkların insan formuna bürünerek toplum içinde gizlice yaşadıkları söyleniyor. Bu geçişlerin özellikle önemli anlarda ve kritik durumlarda gerçekleştiği öne sürülüyor. Bu şekil değiştirme yeteneği genellikle komplo teorisyenleri tarafından siyasi liderlerin ve diğer güçlü figürlerin gerçek kimliklerini gizlemek için kullandıkları bir araç olarak sunuluyor. Bu liderlerin dünya üzerindeki güç dengelerini kontrol etmek için reptilyan oldukları iddia ediliyor. Ancak bu iddiaları destekleyen hiçbir bilimsel kanıt bulunmuyor ve bu tür dönüşümlerin biyolojik olarak imkansız olduğu düşünülüyor. Bilim insanları bu tür iddiaların tamamen hayal ürünü olduğunu belirtiyor. Reptilyanların mitolojik kökenleri genellikle eski Sümer ve Babil metinlerinde bahsedilen Anunnaki'ye kadar uzanıyor. Bu metinlerde Anunnaki'nin insanlık üzerinde büyük etkileri olduğu ve hatta insanları yarattıkları anlatılıyor. Bu metinlerde anlatılan tanrısal varlıklar bazen sürüngen özellikleriyle tasvir ediliyor ve insanlığın yaratılışında rol oynadıkları söyleniyor. Bu anlatılar Reptilian teorisinin temel taşlarından biri olarak kabul ediliyor. Komplo teorisyenleri bu mitolojik varlıkları reptilyanların gerçek kimliklerinin bir kanıtı olarak yorumluyor. Onlara göre bu eski metinler günümüzdeki reptilyan varlıkların kökenine dair ipuçları sunuyor. Ayrıca reptilyanların Draco takım yıldızından geldiğine dair bir inanış da var. Bu inanışa göre reptilyanlar dünyayı ele geçirmek ve insanlığı köleleştirmek için uzayın derinliklerinden gelen kötü niyetli varlıklardır. Bu varlıkların insanlık üzerinde gizli bir kontrol mekanizması kurdukları iddia ediliyor. Bu iddialar genellikle bilim kurgu filmlerindeki uzaylı istilası anlatılarına benzetiliyor ve herhangi bir bilimsel temele dayanmıyor. Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bu tür hikayeler, reptilyan teorisinin popülerleşmesine katkıda bulunmuş olabilir. Şekil değiştirenlerin izleri, reptilyan komplo teorisini savunanlar iddialarını desteklemek için genellikle çeşitli kanıtlar sunarlar. Bu kanıtlar genellikle düşük kaliteli fotoğraflar, videolar, mitolojik yorumlamalar ve kişisel deneyimlerden oluşur.
Komplo teorisyenleri genellikle ünlülerin ve politikacıların fotoğraflarında görülen garip yansımaları, göz bebeklerindeki değişiklikleri veya vücut dilindeki tuhaflıkları reptilyan özelliklerinin kanıtı olarak yorumlarlar. Ancak bu tür görsel kanıtlar genellikle düşük çözünürlüklü görüntüler, ışık oyunları veya basitçe pareidolia adı verilen psikolojik bir fenomen, yani rastgele şekillerde anlamlı desenler görme eğilimi sonucu ortaya çıkar. Antik metinlerdeki tanrıların ve diğer doğaüstü varlıkların tasvirleri genellikle reptilyanların varlığına işaret ettiği şeklinde yorumlanır. Ancak bu tür yorumlamalar özneldir ve mitolojik metinlerin tarihsel ve kültürel bağlamlarını göz ardı eder. Kişisel deneyimler, reptilyan komplo teorisini desteklemek için sunulan bir diğer kanıt türüdür. Bilim bu konuda ne diyor? Elbette elimizde kesin bir kanıt yok ama yokluk yokluk mudur? Yoksa çok iyi saklanan bir sır mı? Psikolojiye göre insanlar kontrol edemedikleri dünyaya anlam vermek için komplo teorilerine sarılır. Ama ya bu kez komplo değilse, ya gerçekse? Gözlerimizin içine bakarak yalan söyleyen liderler, güç sahibi insanların soğukluğu sanki bizden değil gibiler, değil mi? Belki de her şey bir tesadüf ya da her şey planlı, sadece bir soru. Geceleri rahat uyuyabiliyor musunuz? Çünkü eğer bu teori doğruysa uyanmanız gereken çok daha büyük bir gerçek var. Peki sizce reptilyanlar gerçekten aramızda mı yoksa bu sadece çılgın bir teori mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Eğer bu tür gizemli konular ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Gerçek bazen gözünüzün önünde saklanır.